Oldu. Buradan görüyoruz. Dikkat etmemiz gereken ikizliktir.
İbrahim Hoca hoş geldin. Tamam. İkinci soruda diğer ikinci soruda işi bitmişti zaten. Hadi. Bu iş kelep bırakmalısınız.
Gelen aygırların hepsi çoğu şampiyon. Ee, daha önce iyi yarışlar kazanmış ee, ve kendini ispatlamış. Zaten burada bir nevi yaptığımız ıslah, hani güzel bir ırk elde etmek. Bunun için çabalıyoruz.
Padoğa çıktığı zaman günlük içeri alınırken yık- yıkayıp alıyoruz. Kuruluyoruz. Havluyla kuruluyor. O şekilde koyuyoruz içeri. Çocuğumuzdan farksız değiller yani. Çocuk çocuğumuz gibi bakıyoruz bunlara.
Yaklaşık üç yüz altı yüz arası bizim aşı sayılarımızdır. Tabii buna çevre iller de dahil buraya gelip aşılama yapmaktadır. Burada at içeriye alındığı takdirde atın bakımı olsun, atın e, sağlığı olsun, bunun tabii kanları tamsa, e, vizesi tamsa o şekilde e, bizim e, atlarımıza sağım bulaşmamasından dolayı içeriye alınmaktadır. E, burada sağlık veteriner hekimlerimiz tarafından atın bakımları, rutin bakımları yapılıp e, ata aşıma hazır şeklindeyken aşılama atımız görmektedir. E, burada aşım gördükten sonra onun kontrolleridir, onun işte e, gelecek yavrusudur. Ona göre günlük rutin bakımları yapılıyor. E, orada atın bakımı, e, oradaki e, yemleri, onun sağlık durumunda olması, vitaminleri e, kontrol edilip o şekilde bakım yapılmaktadır. E, burada e, toplamında bu sezona, bu sezon yaklaşık altı yüzü bulmaktaydı. altı yüze yaklaşık her sene e, bu at, bu aşımlarımızı görmektedir. E, dolayısıyla e, bu şekilde biz aşılarımızı görmekteyiz.
E, biz bunlara titizlikle bakıyoruz. E, bunların bakımı, e, pansiyonlarımız otel tarzında ve hijyenik olarak e, e, günlük e, hem bunların vitaminleri sağlanmakta hem de atın herhangi bir salgına karşı önlemek almak için e, bunların biz e, ahır bakımını olsun, e, pansiyonlar bakımı olsun, bunlar bu şekilde hazırlayıp e, atlarımızı oraya hazır şeklinde bulunduruyoruz. yirmi üç tane bizim e, şu anda şampiyon aygırımız bulunmaktadır. E, bunların tabi bazen bu sayı on sekiz olabilir ama en fazla yirmi dörtü bulduğumuz oldu. Çünkü bizim ona göre ağırlarımız var ama e, genelde on beş, on yedi, on sekiz şeklinde bizim şampiyon burada aygırlarımız e, aşım görmektedir. Biz bunları tabi titizlikle takip ediyoruz. E, çünkü e, hayvan sevgisi ayrı bir şeydir. Bunların bakımı olsun, özenerekten atlar e, hassas olduğu için biz bunları özenerekten e, bunların bakımlarını yapıyoruz. Aşımları hazır, hazır şekline getirtiyoruz. Safkan olarak e, diğer illerde İngiliz e, olmak kaydıyla daha ağırlıklı ama e, Şanlıurfa şartlarına göre havanın sıcaklığından dolayı e, burada Arap atlarımız daha dayanıklı olduğundan dolayı tabi Arap atlarımız burada daha tercih etmektedir ama diğer illerde de e, İngilizlerde daha ağırlıklıdır. Ve burada da hem İngiliz atları bulunmaktadır hem de e, Arap tayları bulunmaktadır.